Merhaba, ben Timsah. Nil neredesin? Dişlere bakın arkadaşlar. Timsah Nil neredesin? Bak burada ne var? Niloş. Niloş. Bak burada ne var? Timsah. Seni yiyecek. Ham. Ham. Acıdı mı?
Hayır.
Acıdı mı? Aman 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 aman. Bakayım. Oy. Ah! Ne oldu kız? Şekeri çıktı bunun. Aa, şekeri çıktı. Arkadaşlar, Nil gerçekten çok şanslıymışsın. Çekerken şekeri çıktı değil mi? Bu timsahın arkasında yalamalı şeker varmış çocuklar. Bakayım. Arkadaşlarına da gösterelim. Dur bir bakayım. Aa, buradan böyle basıyorsun. Oradan da yalamalı şekerler çıkıyor. Sürprizi beğendin mi?
Hı? Batı.
Bakalım. Aa, Cici Bello ve maması. Al bakalım ya.
Bakın bunu bugün yaptım.
Evet, Nil bunu bugün yaptı. AVM'de etkinlik vardı alışveriş merkezinde.
Bir tane daha yapmıştım.
Git getir, onu da getir. Bunlar geyik oluyor böyle arkadaşlar. Bu da Nil'in Cici Bello bebeği. Ablasının bebeği ama oynaması için izin verdi. Nil şu anda anneannesinde Cici Bebello'yla oynayacak. Bu da Cici Bello'nun biberonu. Getirdin mi? Evet, iki tane geyik. Çok güzel. Nil kesti bunları kağıtlardan, sonra bardağa yaptı. İki tane geyik var. Al Cici Bello, senin olsun.
He.
Değil mi? Nil, elbisen de çok güzelmiş. Lol bebekli. Lol çantası mı o da? Aa, kız şekerin çıktı. Getir bakayım. Hayır hayır hayır. Bakayım bakayım. Hayır. Aa, şeker çıktı. En iyisi ben sana Coco Pops yapayım anneciğim. Bu zaten faydalı bir şey değil. Bakayım lol çantanın içerisinde bir şeyler konuluyor mu Nil lol çantanın?
Evet.
Kapattın mı timsahın arkasını?
Cici timsah olmuş.
Bakayım. Nasıl bir timsah oldu? Nasıl oldu?
Güzel.
Güzel. Timsahını çantana koy, sığıyor mu bakalım? Timsahın sığacak. Üstündeyken koysana kız, niye çıkarıyorsun? Hadi bakalım.
Ama bu fermuarlı değil.
Fermuarlı değil ama bir şey olmaz, merak etme, düşmez.
Açıldı.
Açıldı mı? Aa evet. Bu <laughs> Kız durmadan kırılıyor bu timsah ya.
Tövbe yarabbim.
Tövbe ya Rabbim tövbe. Hadi bakalım.
Ay.
Bakayım, kafası dışarıda kaldı. Diyecekler ki bu kız timsahla geziyor. Hayvanat bahçesinden bir timsah kaçmış. Lol çantasına koymuş Nil. Timsahını gezdiriyor. Bir de AVM'de herkesi korkuttu. Timsahını böyle uzattı uzattı. İnsanları korkuttu. Nil, dedeni de korkutalım hadi timsahını.
Ama tamam.
Al timsahını. Dur bekle, ben önden gideyim. Bekle, sen arkada kal. Dur bekle bekle bekle. Bekle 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 bekle.
Ama burada dur, burada dur.
Sen orada dur. Dur ben gideyim, ben orada durayım. Bekle.
Tamam, ben de öylesine sizi çekecektim. Nil gel. Nil gel. Nil. Niloş. Ay, artık geliyorsan gel. Bana değil, bana değil.
Ay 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 ay. Ay
Korkutuyor, korkutuyor, korkutuyor. Dedesini korkuttu. Anneanneyi de korkuttu. <laughs> Hadi gel kaçalım, kaçalım. İyi korkuttun, aferin sana. <laughs> Şaka yaptık değil mi onlara? Ne oldu? Ne yapıyorsun kız Cici Bello'ya? Sarıldın, ne yapıyorsun? Hayırdır? Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Görüşürüz.